Arkadaşlar merhaba. Bugün üçüncü stratejiyi anlatacağım size. Üçüncü strateji taahhüt etmek. Yani e, sorumluluk neydi arkadaşlar? Mesuliyetti. Taahhüt etmek ise üstlenmek. Üstlenmek olarak tanımlanabilir. Ayrıca iddiada bulunmak, söz vermek, sadakatli olmak gibi bunlar da taahhütün tanımlamaları arasına girer. Arkadaşlar görev, yetki, sorumluluklarınız kapsamında, görev, yetki ve sorumluluk, sorumluluklarınız kapsamında ve ayrıca sorumluluk alanınıza girmese bile, burası çok önemli, sorumluluk alanınıza girmese bile müsaade edildiği ya da fırsat bulduğunuz ölçüde, müsaade edildiği ya da fırsat bulunduğu sürece e, iyileştirmeleri, yani bir konu var, bir iş var, bir şey var, iyileştirmeleri ya da tamamlanması gereken bir iş ya da durumla ilgili taahhüt ederek işe koyulun ve o işi tamamlayın. Bu e, algı yönetimi açısından, vazgeçilmezlik açısından, tercih edilebilmek açısından önemlidir taahhütte bulunmak. Taahhütte, herkes taahhütte bulunamaz arkadaşlar. Yani gerçekten o e, farklı bir iç disiplin gerekiyor o taahhütte bulunmak. Sorumluluktan onun için çok farklı. Üstlenmek, taahhütte bulunmak. E, sorumluluk alanınıza girse de girmese de taahhütte bulunup tamamlayacağınız ya da iyileştireceğiniz işi genellikle nerelerde buluruz ondan bahsedeceğim. Yani bakın tekrar ediyorum, önemli. Taahhütte bulunacağınız nokta e, tamam sorumluluk alanınıza girse de girmese de e, müsaade edildiği şekilde ve fırsat bulduğunuz şekilde o durumları üstlenmek ve e, taahhüt etmek. E, bir diğer konu da şu şekilde, önerim şu sizlere. E, çoklu organizasyonlar vardır arkadaşlar. Yani neyi nerede iyileştireceğiz ya da en sıkışık yer neresidir ya da e, bu e, hani daralan nokta, e, kriz noktası ya da taahhüt edilip üstlenilecek ve orada başarı gösterilecek nokta neresidir derseniz eğer, o noktalarla alakalı e, üç tane yer söyleyeceğim size. Birincisi çoklu organizasyonlar. Çoklu organizasyon şu. Mesela işte üretim birimi çok güzel iş yapıyordur. Satın alma çok satın alma birimi çok güzel iş yapıyordur. Fakat satın alma birimi ile e, üretim biriminin beraber yapmış olduğu bir faaliyet, bir süreç, bir proses varsa orada mutlaka sorun çıkma ihtimali yüksektir ve o geçiş noktaları deriz biz oraya. Yani bölümler arası geçiş noktaları. Organizasyonlarda da böyledir. Çoklu organizasyonların olduğu, yani bir kişinin değil birden fazla kişinin, bir bölümün değil birden fazla bölümün Ya da mesela bireysel işinizse eğer, mesela böyle birbiriyle entegre olmuş olan ya da biri birbirini takip eden işlerin böyle bazı noktaları vardır, bağlanma yerleridir. Oralarda bu tür problemleri çözdüğünüzde inanın çok etkili olur. Ee, ikincisi ise üst yönetimin e, direkt ilgili olduğu konular. Üst yönetimler genelde, yani şöyle düşünün, üst yönetimleri çok başarılıymış olarak düşünmeyin arkadaşlar. Üst yönetimin işin içinde olduğu noktalarda da özellikle o anlarda taahhüt edin, o anlarda üstlenin. Üst yönetimin mesela bir proje var. O projeyi bölümler değil de üst yönetimin de müdahil olduğu bir takım yapıyor. Üst yönetim de onun içerisinde. Orada siz mutlaka taahhütte bulunun. Yani bir konu hemen belirleyin, yakalayın. Hatta üst yönetimle ilgili bir konu olsun. Hatta üst yönetimin üzerindeki bir iş gibi olsun. Onu hemen üstlenin ki vazgeçilmez olun. Üstlenin ki fark edilebilir olun. Önemli bir durumdur. E, taahhütte bulunduğunuz zaman, yani siyasette de böyledir arkadaşlar. Siyaset e, taahhüt etmektir yani. Taahhüt edersin e, ve kazanırsın. O şekildedir yani genelde. Yoksa e, olmayan bir şeyi nasıl? Siz orada bir de şöyle bir etkisi var bunun. Önce şunu da söyleyeyim de ondan sonra anlatayım. E, bir de müşteriyle direkt ilintili noktalar. Bir, bölümler arası geçiş noktası yani çoklu görevler. İki, üst yönetimin müdahil olduğu görev ve sorumluluklar ya da işler, faaliyetler. Üç ise müşterinin direkt ilintili olduğu noktalar. Bu üç noktada bulmuş olduğunuz bir şey varsa hemen yakalayın ve üstlenin. Net. Şimdi e, diyeceğim şey şu. E, taahhüt etmek, e, işte siyasetten bahsettim. Siyasetle ilgili olduğundan bahsettim. Şimdi taahhüt eden birisi var. Şimdi siz bir yönetici olduğunuzu düşünün. Bir şirkette yöneticisiniz. Bir çalışanınız var. O çalışanınız yakalıyor iyileştirmeleri, böyle bu tür şeyleri buluyor. Müşteri odaklı oluyor. İşte organizasyonel yapının içerisinde hemen buluyor. Ve daha sonrasında da hemen o konuyu taahhüt ediyor, üstleniyor ve çalışıyor, yapmaya çalışıyor. Şimdi fakat başarılı olmasa bile olur, biliyor musunuz? Bakın insanlar böyle bakar olaya. Yani siz taahhüt edin, siz üstlenin ama her şeye atlamak gibi düşünmeyin bunu. Yani gerçekten bir tutar dal olsun orada. Ee, bunu üstlendikten sonra varsın başarılı olmayın. Fakat deneyimlemiş olun. Bu bile size müthiş bir algı, olumlu algı ve vazgeçilmezlik ve tercih edilen bir iz bırakacaktır sizde. Bunu unutmayın. Mesela şu bile bir şey, e, diyelim bir satış yapıyorum. Misal e, emlak işi yapıyorsunuz diyelim. E, Emlak brokerısınız. Bu emlak brokerlığında e, işte evi satın alacak olan kişi diyor ki ya işte bir görüşseniz de biraz daha indirim yapsanız. Tabii tabii diyorsunuz. Ben onu taahhüt edeyim size, görüşeyim diyeyim mesela. Yani orada taahhüt etmeyi şey yapın, taahhüt edeyim, e, bakalım ne diyecek deyin. Yani bakın bu bile önemli. Siz onu yapın, o işi üstlenin, yapın. Siz indirim alamasanız bile mutlaka o şey kısmı, satın alma kısmı, alıcı olan kısım sizinle alakalı bir olumlu algı içerisindedir. Aynı şekilde mesela e, satışla alakalı, satış hedefiyle alakalı bir durum var. Mesela size on hedef verdiler misal, siz on iki deyin. E, üstlenin yani, taahhüt edin. on ikiyi taahhüt ediyorum ben deyin. Varsın dokuz yapın, hiç önemli değil. Size on verdiklerinde peki tamam deyip dokuz yapmaktansa on ikiye taahhüt edip dokuz yapmak daha olumlu bir algıdır. Bunlar vazgeçilmez olmanın, tercih edilmenin e, algı stratejisidir arkadaşlar. Üçüncüsü taahhüt etmek. Hoşça kalın.